Fazla yatak kalmadı. <clears throat> Buraya geçelim. Game mode Survival yazalım. Sonra da buraya tıklayalım. 3, 2, 1 başladık. Ha. Arkadaşlar toplam 5 tane ölümsüzlük totemimiz var. Buradan <laughs> atlamaya korkuyorum. Korudu bizi ölümsüzlük totemi. Ölümsüzlük totemi bitirsek artık yani oyun da biter. Yeni baştan başlamış oluruz. Hop. Evet, nereye gideceğimiz? Yani ben niye korkuyorum? Çünkü şuradan böyle gidelim. Hop. Ha. Hı. Hop. Evet. Şimdi gidelim, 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 gidelim. Arkadaşlar gece olursa bile ne yapacağımız hiç belli değil. Gece olursa o yüzden survival önemli. Hı. Hop. Hoppala. Tamam, şimdi de durun arkadaşlar biraz. Şimdi gidelim. İnek. Arkadaşlar gerçekten ben korkmaya başlıyorum. Siz de korkuyorsanız beğenin. Ya. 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 Ha. Ha. Ya. Durun arkadaşlar. Hay. Arkadaşlar gerçekten ben şu anda korkuyorum. Hah, dak. Aa! Baltalı arkadaşlar, ne yapacağız? Ha! Arkadaşlar bir de arkadaşlar öldük maalesef. Arkadaşlar hızlıca ölümsüzlük totemimiz artık yok. Yok işte, öldük bunlar yüzünden.
Tüm her yerde zombi var. Ha. Şöyle çıkalım. Ağacımıza yetiştik. Ha. Arkadaşlar biraz videoyu durduracağım. Goodbye. Yani tabii. Oo. Oo. Arkadaşlar kayıtı durdurmuştum. Şimdi de başlıyorum Survival'a. Şuradan böyle. Burada göstereyim. Şöyle 9 yalnız yazdım. Şimdi de buraya tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Sonra Game Mode Survival yazınca da artık hayatta kalmaya geçiyoruz. Hayatta kalmada bir şey yaptık arkadaşlar. Bir şey unuttuk. Tabii ki de durun, Game Mode Gravity. Evet, ölümsüzlüğü unuttuk. Ölümsüzlük totemi. Evet arkadaşlar, şimdi geçebiliriz hayatta kalmaya. Game Mode Survival. Evet. Başlıyorum. 3, 2, 1. Ha! Ya. Ha. Ya. Ha. Ya. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Dikkat etmemiz gerek. Dag'dan çıkacağız. Şimdi de dag'dan çıkıyoruz.
Hop hop hop. Şimdi de böyle buradan buradan buradan. Ah, düştük arkadaşlar. Hop. Ha. Ağaçların arasından geçiyoruz şimdi de. Hop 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 hop. Hoppala hoppala. Hoya. Ha ya ya. Evet şimdi de hop. Ha. Ya ya. Ya ya. Ya ya. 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 Ho. Hi. Ya. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi de <clears throat> gidiyoruz. Ya. Ya. Ha. Kurtardı bizi. Bağıracağım. Hop arkadaşlar, biraz kayıtı durdurmuştum. Hop hop. Ya. Ye arkadaşlar, biz acıkmışız. Gördüğünüz gibi bakın burada ne buldum ama biz survival yapıyoruz. Onu 5. 6. bölümde yaparım. Yüzmeyi de 2. bölümde yaparım. Ya da 4, 5, 6. bölümde falan. Ya. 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 Hop. Ha. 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 Ya. Ya. Arkadaşlar. Evet şimdi. Ha. Ho. Ha. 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 Ya. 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 Ha. Ya. Ya. Ho. Ha. Ha. Ya. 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 Ha. Hop. Ha. Ya. Ha. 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 Ya. Ya. Ha. Ha. Ya. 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 Ha. Kır. Ya. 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 Ya.
نقل الجميع.
Ya. Ha. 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 Ya. Ya. Ha. Ya. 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 Hop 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 hop. Ya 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 ya. Yo wa ha ha. Ya. Ya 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 ya. Hop. Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Dedim size 100 like gelirse Boralo modunu tanıtacağız size. Ha ha ya hop ha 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 ya hop ho ya hay böyle hop ya mağara bulduk arkadaşlar. Evet. Kurt. Dikkat etmemiz gerek kurta. Ya. Hop hop. Aya! Hop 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 hop. Ya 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 purple. Evet arkadaşlar, durun biraz, yoruldum valla.
En azından şuraya çıkalım. Ellerim terledi. Evet arkadaşlar, sizinle çok eğlendik. Videonun sonuna geldik. 100 beğeni gelirse Boralo modunu tanıtacağız size. Bir de 500 beğeni gelirse de artık size artık kuzenimle hayatta kalmada, yani karlı dağda beraber onunla beraber oynayacağız. Yani şeylerle böyle 2 gün 3 günlüğüne böyle şeyler yapacağız. Bay bay arkadaşlar. Sizi